Evet, ikinci bölümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Özel güvenlik hizmetlerine dair kanuna devam ediyoruz. Altıncı maddesi mülki idare amirleri. Arkadaşlar mülki idare amiri dedikleri kişi illerde vali, ilçelerde kaymakam. Mülki idare amiri. Havalimanı, liman, gümrük, gar ve istasyon gibi yerler ile spor karşılaşması, sahne gösterisi gibi etkinliklerde özel güvenlik tedbirlerini denetler ve gerekirse arkadaşlar ek önlemler aldırmaya yetkilidir. Mülki idare amirleri böyle bir yetkisi var. Özel güvenlik personeli mülki idare amirinin ve genel kolluk amirinin emirlerini yerine getirmek zorundadır. Bakın arkadaşlar, burada zaten görev yaparken birlikte görev yapıyoruz. Genel kolluk ile birlikteyiz. Orada genel kolluğun amiri kimse bizim de amirimiz o kişi oluyor arkadaşlar. O yüzden emirlerini yerine getirmek zorundayız. Arkadaşlar şu yedinci maddeyi çok iyi bilin. Bu yedinci madde yetkilerimizi bildiren bir maddedir. O yüzden yetkilerimizin ne olduğunu bilmemiz için yedinci maddeyi kesinlikle sadece ders için değil, bu işi yaparken de bize lazım. Yetkilerimizi bilmezsek ne yapmamız gerektiğini bilemeyiz arkadaşlar. O yüzden buna dikkat etmekte fayda var. Bakalım birden fazla bentten oluşmakta arkadaşlar. Tek tek değineceğim. Madde yedi. A bendinde ne diyor? Güvenliğini sağladıkları alanlara girmek isteyenleri duyarlı kapıdan geçirme, bu kişilerin üstlerini dedektörle arama, eşyaları X-ray cihazından geçirme. Arkadaşlar biz özel güvenlik olarak herhangi bir yerde çalıştığımızda bu cihazların bize kullanılma ile ilgili e, komisyon tarafından karar verilmişse biz içeri giren kişilerin girmek isteyen, yani kapıdan geldi içeri girmek istiyor. O zaman bu cihazlardan geçmek zorunda. Fakat şahıs istemiyorsa, geri dönüyorsa herhangi bir yaptırımımız olamaz. Sadece içeri girmek, bölgemize girmek isteyenler arkadaşlar. B bendine bakalım. Toplantı, konser, spor karşılaşması, sahne gösterisi ve benzeri etkinlikler ile cenaze ve düğün törenlerinde kimlik sorma. Arkadaşlar şuraya dikkat edin bakın. Kimlik sorma. Bu yetkimiz var. Bakın sorularda çıkar kimlik tespiti. Böyle bir yetkimiz yok. Genel bilgi tarama sistemi G B T dediğimiz yok arkadaşlar. Sadece yapabildiğimiz kimlik sorma. Gerisi şu A bendiyle aynı arkadaşlar. Duyarlı kapıdan geçme, X-ray cihazına geçme vesaire. Onlara değinmek istemiyorum. Fakat kimlik sormayı biz her yerde yapamıyormuşuz. Bakın nerelerde dikkat edin. Toplantı, konser, spor karşılaşması, sahne gösterisi ve benzeri etkinlikler ile cenaze ve düğün törenlerinde.
Burayı iyi hatırlayın arkadaşlar. Bir de bunun F bendini görelim. Çünkü F'de de kimlik sormaya devam edecek. Oraya atlayalım direkt. Bakın F bendinde devam ediyor. Hava meydanı, liman, gar, istasyon ve terminal gibi toplu ulaşım tesislerinde kimlik sorma. Biraz öncekiler etkinlikti. Spor, karşılaşma, sahne gösterisi vesaire. Burası da dikkat edin toplu ulaşım tesisleri bunların hepsi. Hava meydanı, liman, gar, istasyon ve terminal. Buradaki özel güvenliklerin kimlik sorma yetkisi var arkadaşlar. Kimlik sorma yetkisi var. Geriye kalan kısımlar arkadaşlar A bendiyle aynı olduğu için değinmiyorum. C'ye gelelim. C bendinde demiş ki arkadaşlar Ceza Muhakemesi Kanunu. Bunun açılımı Ceza Muhakemesi Kanunu madde doksan. Meşhut suça göre yakalama. Arkadaşlar meşhut suç dediği suçüstü. Günümüz Türkçesiyle suçüstü hali. Suçüstü haline göre yakalama. Bakın yakalama ayrı bir konu, o yüzden hemen bir yakalamayı görelim. Yakalama neymiş bakalım, yani bizim yapabileceğimiz. Arkadaşlar bizim elimiz en rahat yaptığımız yakalama burası. C M K Ceza Muhakemesi Kanunu doksanıncı maddeye göre suçüstü halinde herkes yakalama yapabilir. Herkes, bakın buraya çok dikkat edin. C M K madde doksana göre herkes yakalama yapabilir. Tabi bu herkes dediğimiz kimdir? Suçu gören, suça tanık olan. Herkes suça tanık olabilir. Suça maruz kalan, herkes suça maruz da kalabilir ve görevli personel diyor. Bunlar yakalama yapabilir. Yakalama gereksiz yapılırsa kişinin hürriyetini ihlal etmiş oluruz. Buraya çok dikkat edin arkadaşlar. O yüzden yakalama hakim kararı olmadan kişinin özgürlüğünün kısıtlanmasıdır. Sorularda bazen çıkar. Çünkü hakim kararı falan yok. Yani suçüstü halinde ne yapıyoruz? Hemen yakalamamızı gerçekleştiriyoruz. Devam edelim. Yakaladığımız şahsı bizler suç üstüne yakaladık. Herhangi bir şekilde bir kişiye karşı suç işledi. Biz bu şahsı yakaladık. Anında bizim yapacağımız iş genel kolluğu aramak arkadaşlar. Genel kolluk. Genel kolluk geldi. Bakın biz sadece yakalama yaptık. Olay yerini koruduk. Delilleri koruduk. E, şahsı yakaladık ve anında genel kolluğa haber verdik. Genel kolluk geldi. Şahsın yaptığı suçu kendisine anlattıktan sonra o da arkadaşlar göz e, genel kolluk arkadaşımız Cumhuriyet Savcısını arar. Adli amir. Bakın bu kişi de adli amir. Cumhuriyet Savcısını arar. Cumhuriyet Savcısı şahsın gözaltı yapmasına karar verir. Bakın savcı emri verir. Gözaltı. Demek ki bizim gözaltında bir yetkimiz yok arkadaşlar. Özel güvenlik olarak gözaltı yetkimiz yok. Sadece yakalama yetkimiz var. Genel kolluk uygular. Gözaltını genel kolluk yerine getirir. Daha sonra savcı bu şahsı mahkemeye sevk ederken tutuklama isteyebilir veya tutuksuz yargılama isteyebilir. Sadece talep eder savcı. Mahkemenin takdiridir. Bakın tutuklamada genel kolluğunda Özel güvenliğinde herhangi bir işi yok arkadaşlar. Mahkeme ilamı da arkadaşlar ceza veya beraat almışsa onun kararının kesinleşmesidir. O mahkeme kararıdır. O yüzden özel güvenlik yapılanlar hangisi yapılabilir arkadaşlar? Özel güvenlik sadece yapabildiği yakalama yapabilir. Onun harici diğerlerini gözaltı tutuklama yapamıyoruz arkadaşlar. Bunlar tabirler birbirine çok karıştırılıyor. Özellikle tutuklama ve yakalama. Arkadaşlar kesinlikle tutuklama yapamıyoruz. Sadece yapabildiğimiz yakalama suçudur. Devam edelim. Peki biz yakalamayı sadece C M K'ya göre mi yapıyoruz? Değil arkadaşlar. Birkaç tane daha yakalama var. Onları da görelim. Ama sorularda bazen çıkar işte adli yakalama, önleme yakalaması. Ne demiştik adli, yakala, adli deyince? Suç meydana geldikten sonra, önleme derken de suçu önlemek için yapılan yakalama. Arkadaşlar D bendine bakalım. Görev alanında haklarında yakalama emri veya mahkumiyet bulunan kişileri yakalama ve arama. Arkadaşlar yakalama yine yapabiliyoruz. Burada problem yok. Yakalayabiliyoruz. Daha önceden hakkında yakalaması varsa. Bunu bilebilir miyiz? Ona bir şey diyemiyorum. Yani kanun koyucular bunu koymuş. Fakat yakalama yapma ihtimalimiz, şey, yetkimiz var arkadaşlar bu konuda. Başka diğer yakalamalar var. Sonra geri döneriz buraya. Bakalım başka yakalama neredeymiş? Ee, bir de evet şurada var. Kişinin vücudu veya sağlığı bakımından mevcut bir tehlikeden korumak amacıyla yapılan yakalama. Arkadaşlar bu önleme yakalamasıdır. Haberiniz olsun. Kişinin vücudu veya sağlığı bakımından mevcut bir tehlikeden. Yani şahsın akli dengesi yerinde değil, kendisine veya başkasına zarar veriyorsa yakalama yapabiliyoruz. J bendi var arkadaşlar. Olay yerini ve delilleri koruma. Bu amaçla görevimizi yerine getirirken adli kolluk görevlisi bunların yapılmasına engel olan, suçla ilgili olay yerini koruyoruz. Buna engel olan veya etkisi içinde aldığı tedbirlere aykırı davranan kişileri işlemler sonuçlanıncaya kadar gerektiğinde zor kullanarak bundan men eder diyor. Bunun için yakalama yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bir yakalama yetkimiz de burada var. Geri dönelim. Evet, E bendinde kaldık. Bunlar yetkilerimiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Halen yedinci maddedeyiz. Yangın, deprem gibi tabi afet durumunda veya imdat istenmesi halinde görev alanındaki iş yeri konutlara girme yetkimiz var. Ben arkadaşlar altını kalın kalın çizelim. Konutlara girmenin yetkisi neresiymiş? Yangın, deprem gibi tabi afet durumunda ve imdat istenmesi halinde. Arkadaşlar bunun haricinde kesinlikle konutlara girmiyoruz. Bakın dikkat edin. Bunlarda da sorularda bazen şöyle gelir. İşte deprem tehlikesi vermek için veya sel tehlikesine haber vermek için. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Bakın kesinlikle Bizim e, oradaki amacımız yardım etmektir. Yangın oldu, yardım etmek. Deprem oldu, yıkıntı oldu. Yıkıntı olmazsa yine olmaz. Yardım, neyin yardımına gireceksin? İmdat istendi, yardım amacıyla giriyoruz. Burada şuna dikkat edin. Gürültü, aile içi şiddet. Arkadaşlar kesinlikle özel güvenliği ilgilendirmiyor. Bakın gürültü, aile içi şiddet vesaire e, özel güvenliği ilgilendirmiyor. İmdat istenirse diyor. İmdat istenirse o zaman ayrı bir konu oluyor. O yüzden arkadaşlar buraya dikkat etmekte fayda var. F'yi anlatmıştık, kimlik sorma. G bendine gelelim. Genel kolluk kuvvetlerine derhal bildirmek şartıyla aramalar sırasında suç teşkil eden veya delil olabilecek ya da suç teşkil etmemekle birlikte tehlike doğurabilecek eşyayı emanete alabilir diyor arkadaşlar. Doğrudur. Bu eşyaları emanete alabiliyoruz. Orada bir sıkıntı yok. Fakat şuna dikkat etmek lazım. Emanete aldığımız eşyaların arkadaşlar ismini, soy ismini kimden aldık? Arkadaşlar bunu not edelim. Kişiye çıkarken geri teslim etmek üzere işte. Yani tehlike var. İşte A V M'ye girdim. Örneğin işte elektrik ustası cebinde kontrol kalemi var. E, suç aleti değil ama tehlike arz edebilir. E, alıyorsun, çıkışta geri teslim etmek üzere arkadaşlar şahıstan alabiliyoruz. Devam edelim. Halen yedinci maddedeyiz. E, terk edilmiş ve bulunmuş eşyayı emanet alma. Arkadaşlar burada bakın ne oldu belli. Kalem, e, telefon, cüzdan, anahtarlık. Ama ne oldu belli olmayan paket, poşet, çanta, içi görünmeyen. Karışmıyoruz. Buna dikkat edelim. E, bu yakalamayı anlattık. Bunu da anlattık. Evet, K bendine gelelim. Son madde arkadaşlar, yedinci maddede. E, Medeni Kanun. Bakın Türk Medeni Kanunu, Borçlar Kanunu ve Türk Ceza Kanunu. Arkadaşlar bu üç kanunu ezberleyin. Bunlar bize zor kullanma yetkisi veriyor. Medeni Kanun, Borçlar Kanunu ve Türk Ceza Kanunu. Dikkat edin, e, yakalamayla bunu karıştırmayın. Bakın yakalama hangisiydi? C M K'ydı. Ceza Muhakemesi Kanunu'ydu. Zor kullanma T C K'dır arkadaşlar. Türk Ceza Kanunu'dur. Bu ikisinden karıştırmayalım. E, zor kullanma e, Türk Medeni Kanunu, Borçlar Kanunu ve Türk Ceza Kanunu. Bunun detayını arkadaşlar göreceğiz. E, ilerleyen slaytlarda bunun detayını göreceğiz. yedinci madde bundan ibaret arkadaşlar.